Şöyle kaydı da başlatayım. Şimdi burada öncelikle dil yapısıyla gireceğiz. Yani dilin lokalde kullanımı zaten mevcut. Onun kullanımı çok basit. Ondan dolayı onu anlatmayacağım ama birazcık daha komplike bir yapı kurmaya çalışacağım. Öyle diyeyim. Belki daha komplikeleri kurulabilir çünkü sonuçta farklı mantıklarda. Ama normalde dil dosyalarımız resource'ün altında, lang'in altında bulunuyor. Mesela İngilizce için EN'nin altında. Bunu kopyalayıp Türkçesini oluşturup kullanabilirsiniz. Ama bunlar veri tabanından yönetilmiyor. Sadece içerisine elle yazabiliyorsunuz. Çünkü text oldukları için doğrudan. Ama biz bunu veri tabanı üzerinden yapıyor olacağız dil dosyalarımızı. Bunu yaparken de bir de anket kısmı yapacağız. Anket kısmı da bizim geliştireceğimiz randevu sistemine ön bir çalışma olacak diyebilirim. Randevu sistemi diyebiliriz veya bilmiyorum, birçok şey söyleyebiliriz bununla ilgili. Ona bir ön kısmı olacak diyebilirim. Şöyle şurada bir tek ana sayfa kalsın üstte. İki tane UL olması lazım. İki, bir tane var. İki tane var. Şu UL'lerden bir tanesi sadece ana sayfa kalsın. Şöyle, ML auto dersek biraz daha sola gelir mi? Aynen. Şöyle bir tane ana sayfamız sadece olması yeterli. Şu kısım bizim dilimizi, dilleri göstereceğimiz kısım olacak. Yani örnek veriyorum Türkçe, işte İngilizce, bir de Almanca olsun. Dilleri de buradan değiştiririz. Veya işte drop down falan da yapılabilir. Yani select seçimi de yapılabilir. Ben şu anda böyle hani basit bir görsel üzerine ilerleyeceğim. Birazcık daha net olabilsin diye. Böyle bir şemamız olacak. Şu anda bir tane front layout'um var. Projemin içerisinde oluşturduğum kısımlara bakacak olursak. Şu view'da welcome'ı sileyim. Ne oldu, silmedi. Bir daha delete diyelim. Sadece layout bir tane oluşturdum. Onun için bir de front blade'imi oluşturacağım. Front diyorum ya, özür dilerim. Bir tane front diye klasör oluşturacağım. Klasörün içerisine de bir tane indeks oluşturacağım. Ana sayfa. Biz şu anda işlerimizi ana sayfa üzerinden yönetiriz. İlerledikçe de diğer sayfaları da üzerine ekleyerek yapmaya çalışırız. Front'un için layout'un içindeki front'u alacak. Bunun title'ı falan yok. Şuraları henüz koymadım.
Şurada bir tek menü var. Menünün altına da şöyle container yapısı içerisinde @yield content diyelim. JavaScript falan koydum standart. Bir de bir tane de şöyle script main nokta ya da main.js diyelim buna. Şöyle public assets'in altında bir tane boş bir dosya elimizde kalsın. En çok kullanacaklarımızı buraya import ederek kullanırız. Şöyle bunun content bölümünde artık geri kalan işlemlerimizi de yaparız. Şimdi öncelikle şöyle root'uma geliyorum. Route yapısı içerisinde gördüğünüz gibi herhangi bir şey şu anda yok. Yani bir controller falan yok. Front'u yönetmek için bir tane front controller oluşturuyorum. Index metoduna gidecek. Böyle use olarak ekliyorum ki her seferinde bir daha bir daha böyle uzun uzun yazmayalım. Şöyle app'in altında HTTP controllers front controller'ım public function index return index'imiz de oluştu. Şöyle bir sayfayı bir daha çalıştırırsak boş olacak ama aynı yer geliyorsa sorun yok. Şu anda bir sıkıntı yok, tamamdır. Bir şey mi soracaksınız? Eğer varsa hani arada bir ses geliyor çünkü. Herhalde yok o zaman. Şimdi burada dil yapısını yaparken middleware üzerinden göstereceğim. Yine middleware kullanacağız. Ara katman kullanacağız. Bu middleware'de yine bir grup olarak vermek istiyorum ki bir grubun altında toplayabilelim. Hani genel bir grubumuz olsun. O grubun altında toplayalım. Hem de ana sayfaya gelindiğinde hangi dil açılacak veya bu dil neymiş, bunları da alabilmemiz için bir yapı kuracağız buraya. Dediğim gibi bu yapıları farklı farklı hani kendinize göre de kurulabilir. İlla tek bir yapı, tek bir durum söz konusu değil sonuçta burada. O yüzden ona göre farklı durumlara göre de koşullar yazılabilir.
Birazcık daha dediğim gibi karışık olabilir yerine göre. Konuşuruz beraber o konularda da. Grupluyorum. Grubun içerisinde, hatta gruplamadan önce prefixini de yazalım, şöyle yapalım. Prefix diyelim. Benim prefixim şöyle dilim gelecek. Locale diyelim. Dilin geleceği kısmı. Ardından benim bir tane where koşulum olacak. Bu gelen dil neye göre gelsin? Hani o anlamda içine yazdığımız bir kısım olacak. Şöyle where'in içerisine de bir tane array açıyorum. Diyorum ki bu locale geliyor yani burada. Bir tane dil geliyor. İşte örnek veriyorum bu TR, bu EN, Almanca ise DE gibi farklı farklı dil değerlerini alıyor olacağım içerisine. Diyorum ki bu gelen dil değeri de yine array olduğu için bakın böyle gösteriyorum. Şöyle tek tırnaklar içerisinde bir array daha açıyorum. Diyorum ki işte bu A'dan Z'ye olabilir. Yine büyük A, büyük Z arasında olabilir. Ve iki tane değer alabilir. Yani iki karakter alabilir anlamına gelen bir where koşulu yazıyorum burası için. Hani farklı şeyler gelirse kabul etmeyelim diye. Hani bizim isteğimiz dışında başka bir şey bize gönderilemesin diye. Sonra middleware yapıyorduk. Bir tane middleware tanımlıyorum. Buna da diyorum ki dil olduğu için language olsun. İsmini language veririz birazdan. Henüz vermedim. Bir de buna normal artık function'ı tanımlayıp tabi virgül koyduk. Şöyle prefix şuraya bir grup deyip grubun içinde function'ı artık oluşturabiliriz. Birazcık daha farklı bir prefix yapısı kurmuş olduk. Şimdi normalde bu ana sayfayı şöyle içine koyarız. Gerçi yine koyalım. Birazdan bir kısım daha var. Onu da göstereceğim çünkü burada size. Hangi dile, hangi nereye gitsin istiyorsak ona göre açtırtabiliyoruz. Bu nereye gitsinden kastım ne derseniz de şimdi kullanıcı ilk başta sayfaya girdiği zaman biliyoruz ki bir EN, bir TR herhangi bir sayfaya değil. Direkt sitenin ana URL'ine gidiyor. Zaman zaman müşterilerini sizden isteyebilir. Diyebilir ki ya bak benim sitem doğrudan Türkçesi Türkçe ile açılsın, EN'si EN ile açılsın herhangi bir istekte bulunmuyorsa. Bu tarzda bir istekte bulunulabiliyor. Bunu da genelde SEO tarafında bir şeyi indekslemek için istediklerini söylüyorlar. SEO tarafı genelde bunu istemişti benden. Ben de ona göre daha önce yapmıştım birkaç projede bu anlamda. Yine o yapıyı da nasıl yapabileceğimizden dolayı ona göre bir şey göstermeye çalışacağım. Çünkü bakın burada locale diye bir şey aldık ya prefixte. O yüzden aldım. Niye? Bu EN ise başına EN gelecek. TR ise başa TR gelecek. Yani o şekilde sayfalar oluşmaya başlayacak başlangıçta. Onun için de üstte bir tane daha işlem yapacağız. Şöyle o da bir tane daha route get yazacağım. Get isteği. Bu da yine ana sayfa. İlk ana sayfaya girildiği zaman benim için bir tane function çalışsın.
Bu function'ımda bir değer geri gönderecek. Return redirect yapacak. Yönlendirme işlemi yapacak. Bizim uygulamamızın şu andaki get locale, yani şu andaki dilini geri gönderiyor olacak. Yani ne demek istiyorum? Onu şöyle bir daha yazdıralım. App'in get locale'ini yazdırıyorum DD'nin içerisinde. Bir bakalım. Şu an bu ana dizin olduğu için burayı göreceğiz. Bakın şu anda bizim varsayılan dilimiz EN. İngilizce yani. İngilizce olduğu için doğrudan şu anda biz app get locale dediğimizde uygulamanın lokal dilini aldık. Bu lokal dilimiz de bizim config dosyamızın altında app içerisinde şurada iki bölümden gelmiş oluyor. Bu da bizim, eğer bunu biz TR yapmış olsaydık şu anki gibi, yenilediğimde TR dilini almış olduğumuzu görüyoruz. Yani şimdilik EN kalsın, bizim için çok bir şey sorun yaratmıyor. İşte mesela burada Faker kütüphanesini kullanmıştık daha önce. Orada hangi dil kullanılacak gibi alanlar da var. Bir de daha önce yine burada bir saatle ilgili bir işlem vardı arkadaşlar. Biz Türkiye artı 3 saatinde olduğumuz için time zone UTC işte artı 3 olarak değiştirmek gerekiyor burayı. Türkiye saatiyle aynı olsun diye. Ama değiştirmek zorunda değilsiniz. Niye? Zaten proje sizin elinizde. Yani biliyorsunuz 3 saat gerideyse 3 saat eklerseniz hani şu anki saate gelmiş olur durum olarak. Hani illa yapılması gerekmiyor ama hani nereden değiştireceğim diyenler için de buradan değiştirebilirsiniz orayı. Şöyle bu get locale'in ne işe yaradığını gördük. Yani ne yapıyormuş? Redirect ediyor. Örnek veriyorum, bu ense en'ye yollayacak. Yani slash en. Slash en ne? Bizim için şurada slash en olacak yani sitemiz. Peki bir deneyelim. Şöyle yaptığımda benim için bakın slash en diye bir yer açıldı. Tabii ki not found dedi yani dolayısıyla. Herhangi bir şu anda içeride benim ona yönelik bir işlemim olmadığı için not found diye bir bana uyarıda bulundu şu anda. Çünkü öyle bir sayfa yok. Öyle bir durum yok daha doğrusu. Sayfa yok demeyelim de. Öyle bir işlemsel bir durumumuz yok bizim şu an için. Ona göre şimdi yavaş yavaş adım adım burada da ilerleyeceğiz. Öncelikle ben yapacağım işlemlerin başında middleware'imi oluşturarak başlayacağım. Make middleware. Bu middleware'in içerisinde de neydi bizim middleware'imizin? Language demiştik. Middleware. Doğru yazdım sanırsam. Şöyle middleware'lerin içerisinde language middleware'imiz oluştu. Önce sitemiz buraya zaten düşüyor olacak. Ardından artık geri kalan işlem yapacağız. Tabii bir kernel'a tanımlama yapmamız gerekiyordu. Middleware tanıtmamız gerekiyordu.
Şöyle biz route'larda bunu tanımlayacağımız için route kısmına koyacağım. Eğer bütün sitenin her yerinde kullanacaksam admin paneli dahil olmak üzere dilde de şayet o zaman yukarıdaki grubun içerisine doğrudan ekleyebilirim ya da en üstte direkt eklerim. Her yerde yine geçerli olacağı anlamına geliyor. Bu da. Buradaki yapıları dediğim gibi yine guardlara göre bölebilirsiniz. O anlamda işinize yarayacak. Guardlarla ilgili sen bir yapı, bir ders çekmek zorundayım. Çok fazla isteyen oldu çünkü son zamanlarda. Her neyse bizim language demiştik ismine. Middleware'in. Şurada language vermiştik ya isim olarak. Onu baz alarak gösteriyoruz. Yine bizim middleware'imiz işte app'in altında, HTTP'nin altında, middleware'in altında language middleware class olarak da verdik. Artık bu language yazdığımız için route'umuzda bizim için doğrudan bu language middleware'in içerisine düşmüş olacak. Onu da şöyle bir teyit edelim. 2 yazıyorum. F5 diyorum. Ve <laughs> düşürememiş olduğumuzu gördük. Bakalım nerede bir nasıl bir eksikliğimiz var. Bir görelim burayı.
Hocam, local'in parantezi kapatılmadı. Ondan olabilir mi?
Olabilir. Yanlış yazmışımdır. Aynen. Aynen öyle. Süpersin Büşra. Şöyle 2'yi de almış olduk. Yani bizim gerekli olan middleware'in alanına değerlerimiz düşüyor. Bu middleware'i niye yaptık? Şimdi biz bunu benim şu an yapma amacım farklı mı? Bunu mesela diyelim ki ilerleyen zamanda Vue.js, React Native veya bazen Android cihazlar, iOS cihazları veya bunlara işte bu uygulamalara cevap veriyor olabilirsiniz. Çoğu zaman genellikle yapılan işlemden bahsedeceğim. Her zaman middleware ile değil, sizin bir tane linkiniz olur. İşte app init gibi. O init sayfasında sitenin ilgili dil dosyalarını bir kere de bütün hepsini yollarsınız öbür tarafa. Yollarsınız, onun içerisinden değerleri onlar alarak hani istedikleri alanlar neyse o Vue.js tarafında olabilir, işte React tarafında olabilir, işte veya mobil taraflarda olabilir. Gelen değerleri kendilerine göre özelleştirerek kullanırlar. Ama dediğim gibi birçok değeri yollamış oluyoruz o anda. Eğer tekrardan güncelleme var mı yok mu bu değerler içinde demek için de arada bir gelip uğrarlar sizin o linkinize. Kontrol edip alırlar. Ya da her seferinde alabilirler. Ya da dersiniz aynen şu anda bizim kurduğumuz yapı gibi de kullanılabilir. Ama bu kısım aklınızda dursun. Dönüp dönüp bu dediğim bir daha dinleyip hani ona göre bir yapı kurarsınız çünkü ilerleyen zamanda kendinizde. Ama demek istediğim neydi benim? Bazen tüm değerleri verip onun üzerinden işlem yapılabiliyor. Peki biz şu an burada ne yapıyoruz? Niye biz bir middleware yaptık da middleware'den geçirerek bu işlemleri yapıyoruz? Middleware'den benim geçirmekteki amacım, ben diyorum ki yani birçok, şimdi burada URL var ya, URL kısmımız var işte, örnek veriyorum. Burada genel diye bir sayfa olur, blog diye bir sayfa olur. Böyle düşünelim. Hangi sayfaya gittiysem ben o sayfanın sadece dil değişkenlerini yollamak istiyorum.
Sadece o dille ilgili yapacağım ve ben şu an Laravel'le frontend'i beraber kullanıyorum Blade içerisinde. Bir Vue.js, bir React.js, ne bileyim herhangi bir JavaScript framework de kullanmıyorum içeride. jQuery ile de bunu yönetmek birazcık daha zor olacaktır. Elbette Livewire var, Laravel Livewire. Onunla beraber birazcık daha bunu benim dediğim gibi değil de hani öbür demin anlattığım JavaScript gibi böyle bütün verileri vererek de birazcık daha aktif kullanılabilir, yapılabilir ama şu an şartlarda hem siz yeni öğreneceğiniz için hem de benim açımdan da hem bunu anlatması birazcık daha kolay olacak hakim olduğum için. Böyle bu yöntemle anlatacağım. Dediğim gibi bu konu ama istediğiniz şekilde evirip çevirip bir şekilde hani mantığınıza uydurup siz de yöneteceksiniz ilerleyen süreçte. Hatta bana da fikir verirseniz ben de ona göre kod mantığında düzeltmeleri yapmaya çalışırım. Şu an artık buraya girdik. Ben önce şu andaki dili öğrenmek istiyorum. Site üzerindeki. Ona diyorum ki şu andaki dil ne? Current language adında bir, hatta current lang diyelim. Bu da neydi? İstersem app'ten alabilirim. Hani demin yaptık ya app get local ya da şöyle app deyip 2.2 nokta, yani bu bir bizim için statik bir metot olduğu için şöyle get local deyip alabiliyorum. Şöyle yine dd ile current lang'i yazdıralım. Şu anki dil neymiş diye bir kez de yazdıralım. Gördüğünüz gibi İngilizce dilini almış oluyorum. Peki burası güzel. Şu an burada bir tane daha yeni bir şey göreceğiz. İstenen bir dil var mı yok mu? Yani buna şöyle bir yorum da yazalım hatta üstüne. Çünkü ben şey atacağım bunu GitHub'a. Oradan bakarsınız. Şu anki dil diye notunu yazalım. İstenen dil. Bir istekte bulunuluyor mu? Yani örnek veriyorum. Şu an burası EN olmadığı halde de burada. Hani bakın EN otomatik dönüştü. Niye böyle dönüştü? Şuradaki ne yapıyordu? Doğrudan ilgili URL'e bizi yönlendiriyordu. Hani EN ise EN, TR ise TR ona yönlendiriyordu. Peki bu middleware'den geçtiği sırada current lang aslında şöyle yazalım bir daha. Current lang aslında şuradan gelmiyor arkadaşlar. Bakın bunu ben TR yapayım şöyle. Bakın current lang yine EN. Ben bunu DE yaparsam da yine EN. Nereden geliyor? Şu andaki dilden geliyor. Yani şurayla kafanız karışmasın. Buraya bu yazdı da ondan dolayı buraya EN geldi değil. Buraya böyle gelmesinin sebebi şu andaki varsayılan dil neyse o. Henüz bir değişiklik yapmadık. Yani ben burada şimdi diyorum ki istenen bir dil var mı? İstenen dili de şöyle yazıyorum. Request işte lang diyebilirim. Hani istekte bulunan dil anlamına gelsin diye. Burada dediğim gibi bir tane yeni bir kullanım göreceğiz. Bunu da farklı farklı sizler de kullanabilirsiniz. İhtiyacınız olacaktır muhtemelen. Request'teki segmentleri alabiliyoruz. Yani segment demek ne demek? Şöyle segmente mesela 1 diyelim.
Bizim şu URL'de yazıyor ya böyle, örneğin en blog işte ne bileyim bir şeyler yazsın böyle hani slash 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 şeklinde gidiyor. Bunların her birisi bir segment demek. Bu segmentleri de alarak segmentlerle ilgili işlem yapabilirsiniz. Yani burada request'teki segment 1 dediğimde ben nereye alıyorum? Birinci segment alıyorum. İlk segment alıp ilgili işlemi yapıyor olacağım. Request'teki length dedim. Şu request'teki length'i de tabii şuraya yanlış bir şey yazmışım. Şöyle request'teki segmentin birincisini al dedim. Yani şu anda bir dille ilgili bir istek var mı? Onu kontrol ediyorum. Ve diyor ki EN isteniyor. Şu anda bu istek buradan geliyor ama. URL'den geliyor yani doğrudan. Madem request'teki length bu isteniyor. Şimdi burada veri tabanına gireceğim. Veri tabanında bir tane tablomuz olacak. Dil tablomuz. Bu dil tablosunda böyle bir dil var mı? Şimdi buraya adam belki gitti elle benim demin yaptığım gibi TR yazdı ama benim sistemde TR diye bir dil yok. Ben aktif diller arasına eklemedim bunu. O zaman diyeceğim ki yani böyle bir şey yok. Sen git EN'yi aç yine. Hani bana TR ile ilgili işlem yapma demek için yapacağım. Onun için de şöyle migration'la devam edelim onu. PHP artisan make migration create language table tire tire create language diyorum. Ardından language'ın içine girelim. Dilimizin elbette bir tane şöyle ben XAMPP'ı da galiba açmadım. Onu da açayım.